Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amin. Bugünkü sohbetimizin konusu süs ve takıların zekatı. Evet, süs ve takıların zekatı var mı, yok mu? Şimdi onunla ilgili evvela birkaç hadis okuyacağız ve sonra müçtehitlerin içtihadına bakacağız. وعن عمر بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهم أن امرأة أتت النبي صلى الله عليه وسلم ومعها ابنة لها وفي يد ابنتها مسكا مسكتان من ذهب فقال لها عليه الصلاة والسلام أتعطين زكاة هذا؟ قالت لا. قال أيسرك أن يسورك الله بهما يوم الكıyameti sivareyni min nar. Feelkathuma ravahu selasetu ve isnaduhu kaviyyun. Amr bin Şuayb babasının ve dedesinden rivayet ediyor ve diyor ki, şöyle anlatıyor. Kızının kolunda iki altın bilezik olan bir kadın Hazreti Peygamber'in yanına gelince ona şöyle sordu Efendimiz: bunun zekatını veriyor musun? Ya kadın, kadın da hayır deyince şöyle buyurdu Efendimiz: kıyamet gününde Yüce Allah'ın onların yerine sana ateşten iki bilezik takmasına sevinir misin? Bunu duyan kadın onları hemen çıkartıp attı. Ve sahhul hakimin hadis Ayşe'te fi sivara fi sivaretin min fiddatin lebisetha ve fi kavlu aleyhi ve sellem hiye hasbuk min nar la havle ve la kuvvete illa billah. Hakim evet Hazreti Ayşe hadisinden şu ifadeyi sahih söylemiştir. Kızının kolunda gümüşten bir bilezik bulunan bir kadın de geldi. Bu rivayette Efendimiz Selam şöyle buyurmuştur. Bu bilezik bir ateş parçası olarak sana yeter demiştir. Yine ve an Ümmü Selmete radıyallahu anha enneha kânet telbesu evdâhan min zehebin fekâlet ya Resulallah ekenzun huve? Kal İzâ eddeyt eddeyti zekâtehu feleyse bikenzin. Rava Ebu Davud ve Darukutni ve sahahu. Ummu Seleme Allah ondan razı olsun şöyle rivayet etmiştir. Ummu Seleme altından beş, beşi birlik şeklinde bir takı takardı.
Bir gün dedi ki ey Allah'ın elçisi, bu kenz sayılır mı? Şöyle buyurdu Efendimiz, zekatını verdiğin zaman kenz sayılmaz. Bu hadisten çıkarılan hükümler, yani cumhur ulema, İmam-ı Şafii, Malik, Hanbel ve birçok daha mezhep imamları içtihatları şudur. Haddi geçmemek şartıyla, yani o süs için, o zinet için takılan bütün takılar eğer israfa kaçmamışsa, haddi aşmamışsa, normal ise kesinlikle bunlarda zekat olmaz. Bu cumhur ulemanın ittifakın görüşüdür. Evet. Ama İmam-ı Azam, evet, o takı süs için de olsa, evet, zinet için de olsa, ne olursa olsun kesinlikle ona zekat düşer. Bununla ilgili mesela birçok görüş vardır ama en kısası şudur. Bakın diyor ki birçok alimler, Malikiler, Şafiiler, Hanbeliler de bulunduğu cumhur tafsilata girerek mubah olan ve israf haddini aşmayan zinet süsü için, evet, giydiği veya ödünç alıp taktığı süs takılarda asla zekat yoktur. Cumhur aynen bunu ne yapıyor? Vurguluyor. Fakat İmam Ahmed de şöyle diyor. Diyor ki Aleyhisselam beş kişi sahab, ashabından beş kişi diyorlar ki süs ve takıda kesin zekat yoktur. Yine diyorlar ki bunların zekatı onların başkasına ödünç vermektir. Fesubhanallah. Evet, İmam-ı Azam da öyle demiyor. O da diyor ki kesinlikle bunlar ne olursa olsun, eğer takı olsun, süs olsun, zinet olsun, bunlara zekat düşer. Peki şimdi bunu hulasa edelim. Hulasa, burada şuna dikkat çekmeliyiz ki bütün müçtehitlere göre süs ve takılar kadının kullanım haddini aşmamışsa zekat düşmez. Yani benzer statüdeki kadınların baktığı takıların sınırını aşarsa o zaman evet zekat düşer. Demek ki cumhur ulema da takının bir haddi vardır, bir hududu vardır. O hudud aşarsa zekat düşer, aşmazsa zekat düşmez. Öyleyse yani müçtehitlerin içtihadı cumhura göre haddini aşmazsa zinetin takıları zekat düşmez. İmam-ı Azam'a göre düşer. Ama haddini aşarsa cumhura göre de yine zekat düşer. Cenab-ı Hak bu şekilde bu hadisleri anlayıp istifade edip ve faydalı olan müminlerden eylesin bizleri.
Yine bir rivayette Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a evet bunu kendisini öven bir kişi hakkında Efendimiz şöyle söylüyor. Hazreti Aleyhisselam öven bir kişi konuşmasında aşırı bir şekilde mübalağa ederek sözü uzatmıştı. Sonra Efendimiz Selam şöyle dedi. Ma utiye raculun şerren min fadlin filisanin. Bir kişiye dilindeki fazlalıktan daha şerli bir şey verilmemiştir. Yani hocasını sevebilirsin, şeyhini sevebilirsin, abisini sevebilirsin, babasını sevebilirsin. Ama her şeyin bir haddi hududu vardır. Yani ne kadar o muhabbete, övgüye layıksa o kadar bir övgü ver. Daha fazlası verip de günaha girme, şeytana arkadaş olma. Adamda bulunmayan vasıfları veriyorlar. Yani mürid şeyh hakkında haddini aşar, talebe hoca hakkında, yani bir siyasi lideri hakkında. Hayır. Hangi vasıf bulunuyorsa sadece onu söyle. Hatta yani bir adamı seviyorsunuz, bir adamın hiçbir kusurunu da görmemişseniz, Efendimiz sana başka da diyor ki, size biri dese dese ki filan adam nasıl biri? Deyin ki, yani demeyin çok iyidir, şöyledir, şöyledir. Deyin ki zan ediyorum ki iyidir. Ya Resulullah, sahabe diyor. Bu ne demektir? O insandır. Nefis ve şeytan daima ona müdahale eder. Nefis ve şeytanın payını mulahaza ederek şu ifadeyi kullanın. Zan ediyorum ki iyidir. Çok iyidir, şöyledir, böyledir falan demeyin. Deseniz günah olarak o size yeter. Yine Ömer bin Abdülaziz şöyle der. Beni çok konuşmaktan böbürlenme korkusu beni men etti. Allahu Ekber. Çok konuşan sanki yani orada bir şeytanla bir pay verir. O da ne diyor Ömer bin Abdülaziz? Diyor ki bundan korktum ve imkan dahilinde beni böbürlenen konuşmayı daima terk ettim. Yine birçok hikmet sahibi olan alimler şöyle demişler. Kişi bir mecliste olduğu zaman konuşmak onun hoşuna gidiyorsa sükût etsin. Sükût onun hoşuna gidiyorsa konuşsun. Ne demek? Yani nefse ve şeytana pay bırakmasın. Bir mecliste eğer konuşmak onun hoşuna gidiyorsa konuşmayı kes, sus.
Eğer susman hoşuna gidiyorsa konuş. Yani daima nefsin zıttına hareket et ki Allah'a ve Resul'a dost ol. Çünkü bir ayette diyor Cenab-ı Hak, nefsine dost olan benim düşmanımdır. Bana dost olan nefsine. Ne demek? Nefsin hoşuna gideni terk et. Nefsin hoşuna gitmeyeni terk etme. Kural bu. Yezid bin Ebi Habib radıyallahu anhu şöyle der. Konuşmasının dinlemesinden kendisine daha sevimli gelmesi alimin fitnesindendir. Allahu Ekber. Biri konuşuyorsa bir cahil, bir alim de dinliyorsa, o da onun hoşuna gidiyorsa fitne olarak o alime yeterdir. Burada hemen yeri gelince tam burada bir söz söylemek. Bakıyorsun ki ben bizatihi şahidim. Yani duydum, naklettim değil. Bizatihi şahidim, yaşadım. Alim adam oturuyor. Cahil bir adam din hakkında konuşuyor. Bir zaman çok büyük bir alim, ben dedim ki sen filan yere sohbete gidiyor musun? Sordum, Allah rahmet etsin. Dedi gidiyorum. Peki orada din adına konuşan ve sohbet eden kim? Filan adam. Peki filan adam yani ilmi bir yeteneğe sahip midir? Değildir. Peki o konuşuyor, yüzlerce kişi dinliyor, sen de dinliyorsun. Bu caiz midir? Hayır dedi. Peki sen hangi vicdanla, hangi fetvayla gidip de o cahili dinliyorsun? Evet. Cahil adam alimi dinlemelidir. Bir alim bir yere gidiyorsa, cahil anlatıyorsa, o cahilin konuşması alime hoşuna gidiyorsa o günah o alime yeterlidir. Çünkü her şey ehlinin elinde olmalıdır. Cahilin eline düşerse bir gün güzel konuşur, ikinci bir gün o insanlar o alimden dolayı ona itimat ederler. Sonra o da bir hata yapar, iki hata yapar, birçok yanlış söyler, zanneder ki doğrudur. Evet, o günahın ortağı o alimdir. Çünkü o alim ona müsaade etmemelidir. Evet, ehli olan kişi konuşmalıdır. Eğer alim kendisinin yerine konuşup kendisine ihtiyaç bırakmayan birini görürse onu dinlemekte kendisine selamet vardır. Konuşmakta süslemek. Adam konuşuyor din adına, konuşmayı süslüyor. Artırmak veya daha fazla kelimeleri ne yapıyor? Yani cümleyi uzatıyor. Ve eksiltmek vardır. İbn Ömer radıyallahu anh şöyle demiştir. Kişinin temizlenmesine en fazla muhtaç olduğu şey dilidir. Diline hakim olan her şeye hakim olur.
Diline hakim olmayan hiçbir şey hakim olamaz. Ebu Derda Allah ondan razı olsun diyor ki, çenesi düşük bir kadını gördüğünde şöyle dedi. Eğer bu kadın dilsiz olsaydı onun için daha hayırlı olurdu. Fesubhanallah. Demek bazen dilsizlik dili olandan daha hayırlıdır. İbrahim en-Nehai radıyallahu anh şöyle demiştir. Halkı iki haslet helak ediyor. Halkı, insanları iki özellik helak ediyor. Nedir? Birincisi fazla mal, ikincisi ise fazla konuşmak. İşte bunlar çok konuşmanın kötülenme sebebidir. Fazla konuşmanın ilacı ise mala yani sözlerle dair, mala yani sözlere dair bölümde geçme, geçmiştir. Cenab-ı Hak her türlü mala yaniden, yani boş söz ve laflardan beni ve bütün ehl imanı korusun ve daima hikmetle ve hikmetli söz bize nasip ve müyesser eylesin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Lillahi Teala el Fatiha.